Haftayı tüm ülkemizde olduğu gibi şehrimizde de ilimizde de çeşitli etkinliklerle kutluyoruz. Sivas'ımızın lezzetlerini, zengin mutfağını tanıtıyoruz. Sözlerimin başında haftamızın hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyorum ve bu haftada, bu haftanın düzenlenmesinde emeği geçen başta Kültür ve Turizm Müdürümüz olmak üzere katkı veren tüm kurum ve kuruluşlara teşekkür ediyorum. Malumunuz kültürümüzün en önemli miraslarından birisi olan Türk mutfağı, tarih boyunca zenginliği, çeşitliliği ve özgün lezzetleriyle dünya çapında haklı bir üne kavuşmuştur. Cumhurbaşkanlığımızın himayelerinde ve Sayın Emine Erdoğan hanımefendinin, öncü, hanımefendinin öncülüğünde kutlanan yirmi bir yirmi yedi Mayıs Türk Mutfağı Haftası, bu eşsiz kültürel hazinenin ulusal ve uluslararası düzeyde tanıtılmasına vesile olacak önemli bir fırsattır tabii ki. Bu kapsamda kadim Anadolu'nun önemli bir lezzet durağı olan Sivas'ımızda köklü gastronomi kültürüyle bu haftaya katkı sunmaktadır. Sivas köftesi, hingel, madımak, katmer, pe-, peskütan çorbası, dut pekmezi ve daha nice yöresel lezzetimiz asırlardır sofralarımızı süslemekte ve kuşaktan kuşağa aktarılmaktadır. Her biri yalnızca damak tadımıza değil, aynı zamanda tarihimizle, coğrafyamızla ve yaşam biçimimizle ilgili çok kıymetli ipuçlarını taşımaktadır.
İnşallah Türk Mutfağı Haftası münasebetiyle ilimiz genelinde çeşitli etkinlikler düzenleyerek Sivas mutfağını daha geniş kitlelere ve tüm dünyaya tanıtacağız. Bu süreçle ilgili tüm kurum ve kuruluşlarımız, yöresel, yerel üreticilerimiz, şeflerimiz ve gastronomi alanında emek veren tüm paydaşlarımızın katkılarını bekliyor. Şimdiden katkılar için kendilerine teşekkür ediyoruz. İnşallah bu çaba ve çalışmalarımızla Anadolu Anadolu'nun bereketli topraklarından lezzetli sofralarına ulaşan derin mutfak kültürümüzü el birliğiyle geleceğe ta- ta- taşıyacağız ve tanıtacağız. Ben inanıyorum ki bizden sonraki nesiller de bu kültüre sahip çıkacaklar ve bunu daha da geliştirerek bundan kendilerinden sonraki nesillere ulaştıracaklardır.
Olduğum için e, bin tane ben sosyal medyada Şef Gani Çağlar olarak bilinen Gani Çağlar Sandıkkaya Gürünlüyüm.
Siz kendiniz lütfen.
Her hafta Türk mutfağına ait bir yemeği sosyal medyada yapıyorum ve e, takipçilerimle paylaşıyorum. E, yani seksen beşi Sivas sucuğunun daha kaliteli olduğunu söylüyor. Bunun e, kalitesi nereden geliyor dersek biz sucuklarda sinirini alırız. Erkek büyükbaş mal kullanırız ve bizim yaylarımız genelde
Bunun e, yemeği, pastırmalı, yapmış olduğumuz pastırmalı yemeği olsun, e, direktman çorbası olsun e, veya bazlaması olsun. Evet, mükemmel bir şekilde oluyor Sayın Valim.
Bu da pezik turşusu. Bu da e, pancardan değil mi?
Pancardan üretim, pancardan saplandı, sıyırılıyor. Belli bir haşlandıktan sonra da provası e, bizim olmazsa olmazdır yani. Artı e, şerbeti fazla olmadan dolayı mükemmel bir şekilde tüketme vardır Sayın Valim.
Bu keten mi?
Bazlama.
Da şöyle, yerel tat, Sivas'a değer kat. Bu e, yine Sivas'ın e, çiftlik yağı olan e, kendi yağlarımızdan yapılıyor. Eski usul saç katmeri ve e, annelerinizin, anneannelerinizin damak tadıyla e, lezzetlendiği bir tattır saç katmeri. E, yufka da keza gene öyle bizim e, Sivas'ta e, dokuzuncu ay gibi yapılıp, yapılıp kış boyu tüketilen ve kuru